Şimdi ne dedik biz başta? Eğer bu politikalar kabul edilirse, nasıl kabul edilecek? Şu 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 partili mesela. Şimdi Anavatan AK Partisi iktidar oldu. Hayır, o değil, Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olsaydı. Hayır, o değil, Milliyetçi Hareket Partisi olsaydı. O değil, HDP olsaydı. Ne olacaktı? Aynı sonuçlar olacaktı. Çünkü bunların hepsinin beslendiği kaynak aynı. Tarıma hiçbirinin bir çözümü yok. Niye çözümü yok? Hepsi Avrupa Birliği diyor. Avrupa Birliği diyen partilerin tarıma çözüm götürmesi mümkün mü ya? Niye mümkün değil? Avrupa Birliği diyor ki hem diyorsun ki ben seninle beraber olacağım, hem de buğdayıma sen pazar olacaksın. Mısırıma pazar olacaksın. İncirime, üzümüme, kirazıma, öyle şey yok diyor. Eğer sen Avrupa Birliği ülkesinden bir ülke olacaksan sen bizim pazarımız olacaksın. Bizimkiler o zaman dediler ki ya tamam, biz sizin dediğinizi yapacağız. Siz bizim dediğimizi yapamazsınız. Niye? İyi hatırlıyorum. Sizin %45 nüfusunu şu anda köylerde, tarım bölgelerinde. Yani bunlar konuşuldu o zaman. Ben çok iyi takip ettim. Bunu siz net olarak 6-7 milyona düşürmedikten sonra biz sizin tarafınıza dönüp bakamayız. Peki 6-7 milyona bu nüfusun düşmesi için ne olması lazım? Vatandaşın ektiğinden, biçtiğinden zarar etmesi lazım. Kar elde etmemesi lazım. Peki size soruyorum. 2002'den bu tarafa bu vatandaş buğdaydan kar elde edebildi mi? Mısırdan elde edebildi mi? Yulaftan elde edebildi mi? Arpadan elde edebildi mi? Pancardan, hiçbir şeyden kar elde edemedi. Niye? Hepsinden zarar etti. 6'ya mal etti, 4'e sattı. Ve şimdi onun için bakın bütün köyler boşaldı. Adam gitse, iktidar gitse, ey ahali bu toprakları boşaltıp şehirlere ineceksiniz, size emrediyorum dese, kuş tüfeğini alan sokağa düşüyor. Ulan siz kimsiniz diye. Adam öyle yapmadı. Elindeki yetiştirdiği ürünü heba etti. Kendisi karnını doyurabilmek için şehire koşa koşa gitti. Biz şimdi bu arkadaşlarla konuşuyoruz. Ya niye şehre gidiyorsunuz? Nasıl gitmeyelim? Karnımız aç. Toprağınız var. Elde edemiyoruz bir şey ki. Ekiyoruz, biçiyoruz, hiçbir şey elde edemiyoruz.
Peki şehre niye gidiyorsun? Ya bir yerde bir kapıcı oluruz da en azından aylık bir gelirimiz olur. Vallahi bak hikaye anlatmıyorum. Aslında bu senaristlere çok ciddi konular var. Gitsinler bu insanları, bunlar milyonlar. Ve millet ne olduğunu görsün olayı. Şimdi bunu kim yaptı? AK Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi gelse ne yapacak? Bunun dışında bir şey yapacak mı? Var mı politikası? Yok. Peki o olmadı. Milliyetçi Hareket Partisi gelsin. Onun yapacağı bir şey var mı? Yok. Hiçbirinin tarıma ait bir satır da olsa politikası yok. Çünkü hepsinin temel kaynağı tarım da olsa, hayvancılık da olsa, madencilik de olsa, sanayi de olsa paradır, para. Para politikaları. Hiçbirinin yok. Hiçbiri parayı tanımıyor. Her biri Amerika'nın, global ülkelerin Türkiye temsilciliği. Bunlar ancak onların dediklerini tekrar eden, sürdürülebilen borç. Bu mantıkla beraber hareket eden, git MHP aynıdır, HDP aynıdır, Cumhuriyet Halk Partisi aynıdır, AK Partisi aynıdır. Hangi politikalarını ele alırsanız alın, hiçbir şey yapmaları asla mümkün değil. Yapsalar görürdük. Var mı bir şey? Yok. Onun için Türkiye'de geri gitmeyen hiçbir kurum yok. Hepsi batma noktasına gelmiyor. Aslında battı da adına battı demiyoruz. Nedir? Bu geminin içindeyiz. Gemi yüzüyor <laughs> diyelim de yaşadığımızı bilelim manasında. Şimdi tamam hocam güzel de bu nasıl düzelecek? Şimdi bunun düzelmesinin tek yolu var. Onu da biz sistemimizde vaaz ettik ve bu sistem Rusya'da hayat buldu.